Efendim ben Şevval'e ve Mesude Hanım'a bol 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 şanslar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Takıldıkları bir yer olursa da pas demeyi ihmal etmeyecekler eminim. Baktım öyle oluyor. Ben de hatırlatırım, hiç merak etmeyin.
Tamamdır.
Güzel bir final olsun. Sizler de heyecanla seyrediyorsunuz bu şahane anne kızı biliyorum. Sizler de güzel dileklerinizi yolluyorsunuz. Ve şimdi onlar için final etabının dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? İ ile başlar.
İnce, İNCE.
Hemen gelsin ince. Ne olabilir?
İkiz, İKİZ.
Hadi ikiz gelsin bakalım. İ, K, İ, Z. Çok güzel geldi.
İzci, İZCİ.
İzci olabilir mi? İ, Z, C, İ. Neden olmasın?
Kardeşlerimin şansı.
İkiz.
Çok güzel oldu.
İkiz kardeşleri var.
İkiz kardeşler efendim bizi burada ulaştırdı ama Şevval her zaman bunu çok iyi yapıyor. Hemen yeni bir kelime getirdi. O da bize kelimenin tamamını verdi efendim. Böylece sadece 14 saniyede Şevval ve Mesude Hanım final etabının 4 harfli lingo kelimesini bulmuş oldular. Ve yarışmadaki kasalarının yarısı 8100 liraya ulaştılar bile. Aynı şekilde devam, aynı rahatlık. Rahat mıyız gayet?
<laughs> Rahatız.
Çok rahatız. Hadi bakalım efendim. O zaman şimdi onlar için final etabının 5 harfli lingo kelimesi gelsin. Bakalım ilk harfi neymiş? S ile başlar.
Sevgi, SEVGİ.
Hemen denedik. Sevgi. Güzel.
Sebep, SEBEP.
Sebep, S-E-B-E-P. Çok güzel.
Sedef, SDEDEF.
Sedef, S-E-D-F. Neden olmasın? Doğru yerde devreye gireceğini biliyordum zaten. Çok da doğru yerde devreye girdi Mesude Hanım. Ve böylece sadece 30 saniye kullanarak Şevval ve Mesude Hanım final etabının 5 harfli lingo kelimesini yakaladılar ve yarışmadaki kasalarına yani 16.200 liraya ulaştılar. Biz aynı şekilde devam ediyoruz. Keyfimiz gayet yerinde. O yüzden hiç zaman kaybetmiyorum. Şevval ve Mesude Hanım için final etabının 6 harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. İlk harfimiz A. Gelsin bir kelime.
Arkadaş, ARKADŞ.
Arkadaş. Arkadaş birazcık uzun kalacak, sorun yok. Yeni kelime geliyor. Geldi yeni kelime, rahatız. P.
Pırasa, PIRASA.
Hadi gelsin bakalım pırasa.
Asa diye bitiyor.
Plaza P-L-A-Z-A.
Plaza, P-L-A-Z-A kısa kalacak ne yazık ki. Hay Allah.
Plaza.
Hadi geliyor. Sorun yok, sakin. F ile.
Fiyonk F-I-Y-O-N-K.
Fiyonk, F-İ-Y-O-N-K. Güzel, O var.
Fayton F-A-Y-T-O-N.
Hadi gelsin fayton. F-A-Y-T-O-N. O nerede olabilir?
Fas.
Pas dedik. Pas dedik.
Olmadı.
Geliyor. B.
Badana. B-A-D-A-N.
Hemen geldi. Badana. B-A-D-A-N-A. Çok güzel. Ba diye başlıyor. Ne olabilir? Sakin düşünelim.
Bostan B-O-S-T-A-N.
Hadi gelsin Bostan. Bostan gelsin. B-O-S-T-A-N.
Bahane B-A-H-A-N-E.
Bahane olabilir mi?
Heyecandan.
Şu artık panik.
Evet.
Neyse. Şimdi bir bakalım duruma. Bu cevapla birlikte Şevval ve Mesude Hanım final etabının 6 harfli lingo kelimesini yakaladılar. Ve yarışmadaki kasalarının iki katı 32.400 liraya ulaştılar. Ne kadar süremiz kaldı?
10 saniye.
10 saniye.
10 saniyemiz var. Görüyor musunuz? 62 saniyeden buraya gelebilirdik. Öyle bir talihsizlik oldu. Ama yine de şimdi bir düşüneceğiz. 7 saniyede yapanı bu gözler gördü. Genel olarak süre çok olunca 14-15 saniyede çok sık yapılıyor. Ama tabii ki 10'da kısa bir süre, bilmiyorum. Buyurun siz aranızda değerlendirin.
Yani çok az.
Çok az süre az kaybederiz.
Yeter, eğlenmeye geldik.
Yeter.
Alacağımız da tamam.
Yani
Daha yeter bizim için.
Sorayım mı?
Sorun.
Şevval ve Mesude Hanım, şu ana kadar biriktirdiğimiz tutarın üstüne artı 150 bin lira getirme ihtimali olan ama bu 10 saniyede yakalayamazsak kazandığımız her şeyi kaybetme riskini barındıran 7 harfli süper lingo kelime için devam edelim mi?
Etmeyelim.
etmeyelim.
Etmiyoruz efendim. Bu da demek oluyor ki Şevval ve Mesude Hanım final etabının 6 harfli lingo kelimesiyle birlikte bizden toplam 32.400 lira kazanmış oluyorlar. Tebrik ediyoruz. Biz günü kazandık.
Teşekkür ederim.
Evet.
Bence anne kız şahane bir anı kazandık. Şevval'i de tanımış olduk. Geleceğin çok önemli bir mühendisi olacağını burada emin olduk.
Teşekkür ederim.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Sizleri tanımış olduk. Şahane Türkçenizle, çok güzel hatipliğinizle bizlere çok güzel anılar anlattınız.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi bence bir sürü kazanımımız var.
Evet.
Biz de sizi tanımaktan, ekip arkadaşlarınızı tanımaktan dolayı çok mutlu olduk. Çok güzel ağırlandık. Ekip, diğer arkadaşlarımız da öyle.
Güzel bir anı olarak kalacak. Zaten bütün hevesimiz bundaydı. Bir de ömrü hayatımda bir kez televizyona çıkmayı çok istiyordum.
Oh ne güzel olmuş o zaman.
<laughs> Çok güzel oldu.
O da bana kısmet oldu.
Size kısmet oldu.
Ne güzel.
Çok düzeyli programınız, gerçekten çok güzel sunuyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Sizin de başarınızın devamını dilerim. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Vallahi Allah razı olsun. Çok mutlu ettiniz beni.
Çağırdığınız, konuk ettiğiniz için.
Çok sağ olun. Şevval.
Ya ben çok heyecanlıydım geldiğimde ama etaplardan sonra yavaş yavaş daha azaldı heyecanım. Ama çok güzel bir gün geçirdim. Çok keyifliydi.
Güzel.
Seyreden herkes de senin ne kadar başarılı olduğunu da bence sosyal medyada yorumlara yazacaktır, göreceksin.
Teşekkür ederim.
Efendim vallahi çok keyifli bir gündü. Sadece beni birazcık bir parça üzen, çok da fazla değil, bir parça üzen bu aile, bu şahane anne kız o 7 harfli lingo kelimeyi yakalarlardı. Birazcık öyle bir talihsizlik yaşadık ama hiç sorun değil. Bence zaten tutara hiç takılmayın. Şevval sen hayatında bunları çok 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 fazlasını kazanacaksın.
Evet. Aynen öyle.
Kazandıklarımıza bakalım. İyi ki geldiniz. Efendim sizleri de buraya bekliyoruz. Biz her halükarda buradan bazen hiçbir şey kazanamıyoruz. Bazen işte erken turlarda elenen yarışmacılarımızla birlikte hep konuşuyoruz.
Evet.
Biz burada çok güzel zaman geçiriyoruz. O yüzden sizleri de bekleriz. Şu aşağıdaki telefon numarasından yahut iletişim adresinden başvurun. Çıkın çıkın gelin diyorum ya.
Diyoruz.
Lütfen çıkın çıkın gelin. Birlikte güzel zaman geçirelim. Ayrıca TRT1 ekranlarından da ayrılmayın. Yayınlarımız ana haberle birlikte devam edecek. Şevval, Mesude Hanım ve sevgili seyircilerimiz, sevdiklerinizden hep güzel kelimeler duyacağınız bir hayatınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere efendim.